Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kankamın hesabına girdim. Bak kankama dedim ki bir iki ay mı ne? Bir iki hafta önce dedim. PK XD oyununu yükle. PK XD oyunu harika dedim. O da 3 elmas çıktı, güzel. 3 elmas çıktı. Buradan da bakalım Hilmi. Burada da bunu alalım, niye almamış bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşımın hesabına girdim. Altında buradan da şey gelmiş. Altın da gelmiş. Güzel. Buradan almamış bunu. Ama alalım bunu da. Ne yapabilirim ki? Foto, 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 foto. Aa yok, şunları alalım. Bakın. Almadı herhalde. Ben alayım bari. İnşallah bu videoyu izlemez. 3 oldu. Demek ki 2G yapmış sadece. Evi bu mu? Dur bir dakika, evine bakalım. Ha, güzel düzenlemiş. Güzel. Ne yapabilirim? Uyuyayım ya da. Aa. Aa. Yeni öğreniyorum. Bu battaniyenin üstünde mi yatıyorduk? Battaniye üstümüze örtülüyormuş. Neyse yani çıkalım. Bu da en son bu kaydediliydi. Vallahi niye bunu yaptım bilmiyorum. Bu varmış, aldı. Bu bedava veriliyor. Bunu da almış. Bunu almış. Bu var. Bu var. Ama ben bunu istiyorum. Bu daha güzel. Ay. Grubu da varmış. Violet Family. Violet Family. Böyle bir aracı varmış. Buradan bir tek bunu almış. Buraya da bakalım. Selfie fotoğrafı bakacaktık. En son foto.
Bir sürü şey yapacaktık en son bu arada. Hilma. Böyle bir şey var. Ay yanlışlıkla durdurdum. Aa, alanlar boş koymuş. Aa, pet pet doğru. Bir dakika. Kaç takipçi var? Ona bakmadım. İki fotoğraf ve iki takipçi. Aa, beni takip ediyor. Ya ya. Dun, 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 dun. Kendi selfie'lerime bakıyorum. Ve kendimi takip ediyorum. Çok garip oluyor. PKX tipi bir dakika. Aa, beni de takip ediyor yalnız. O kız ne Elif, sana bakayım. Go dalga geçmiş. Öpüşüyorlar. Çok ayıp. Pet pet. Oha. Blob. Çok hayaleti var. Blob var. Balkaba. Binek sırlar ayıcı var. Siyah tek boynuzlu at var. Hayalet mumya var. Tavuk var. Köpek var. Aradığım her şey burada. Ben bunu sevdim. Bende niye yok ya bundan? Bende waffle ayıcı var bundan. Küstüm. Neyse, başka ne yapalım ki? Evlerine bakmadık, bir dakika. O zaman ev... Aa, bir dakika. 9. Seviye attıralım. Ne? Pek 8 8 farklı sağlıklı çıkar. Evet, bir ev satın al. Bir ev satın alırım. Tabii ki de çok kolay. Param yetmiyor. Bir de sadece 4 elmasım var. Biraz fazla mı garip oldu ya? Neyse, ev alamıyoruz. Yani şu an ancak durumda değiliz.
O zaman biz de buradan bir şey yapalım. Yerimizden 9 yemiş oha. Ya yapamam. 10 kez seviye atlat mı? Onun özel meydan okuma tamam mı? 20 parça değil. Mobilya alayım. Bari. Mobilya, mobilya, mobilya. Bak dediğim hep aklına. Mobil, mobil, mobil. Uf, çok azalıyor param. Azaldı parası ya sanırım. Ama neyse. Bunların bir dakika bitmiyor. Heh, bitti. Şükür. 3 mobilya aldım da bir dakika. Bir dakika, bir dakika ya. 15 mi aldım ben şu ana kadar sadece? Evet. Bu 3. Bir dakika bu. 3. Bu daha az var. Birkaç tane daha alsam yeter diye düşünüyorum. Param acayip azaldı ya. Benim param değil, kankamın parası inşallah. Beni de ben kalktım şimdi bak. Ay dur, hesabına birinin girdiğini anlamasın. Dolabını tekrar yerleştir. Ama boyamamış. Pembeyi boyayayım ben. He, belki boyamak istemiştir. Şöyle bundan mor tatlı oldu diye düşünüyorum. Bunu boyayabiliyoruz. Hayır, buzdolabımızı boyayabiliyoruz. Bu da yeşile boyayalım. Koltukta boyayabiliyorduk değil mi? Güzel. Evet, iki koltuğumuzu da boyayabiliyoruz. Bunun sandalyelerimizi de yeşile boyayalım. Bunu da mavi yapalım. Bunu da buraya koyup sarı yapalım. Sarı hiç yapmadık. Güzel.
Evet, ay 20 parça mobilya aldım. Seviye niye atlamıyorum var? Aa, seviye atlatmadı. Aa, seviye atlamadım. Aa, bunları almamış. Ama reklamlı. Aa, bundan alalım mı acaba diyeceğim de altın yetmiyor ya. Bunda hiçbir şey altın yetmiyor. Alası da yok herhalde, almamış bunlardan. Neyse, kombin yapalım. İlk önce ten rengimiz. Param yetiyor. Bunları alabilirim. Tatlı bir kombin oluyor. Bence. Güzel oluyor bak şimdi. Aa, güzel oldu. Güzel. Aa, dur bir dakika, ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Oo, çok kötü oldu. Ayakkabı çıkmadı. My Shaler. No. Evet. Çok güzel. Bunun yerine kaydedebiliriz. Ve harika. Evet, harika olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Bir dakika, ben niye kendi evimin önünde değilim? Neyse, burada olsun. Evet arkadaşlar, ama videoyu kapatmadan önce şunu bir tamamlayalım ya, şimdi kaldı. Şimdi sizin de bir iş kalmıştır. Tabletimle gidiyorum o yüzden sandım var. Tabletimle gidiyorum ama tabletimi seviyorum sanırım. Şeyler gördüm. Videomuz bitmedi arkadaşlar da. Hemen hoşça kalın dediğim için video bitti sanmayın. Ama video bitti, gidelim. Bari başka videoya geçeyim demeyin lütfen. My şeyler. Aa, dur, sürpriz kutuyu almamışım. Arkadaşlar, bu da video bir 100 dakika uzar. Çıkmayın yani o yüzden videomdan.
Aha, buldum. Sonuncuyu da buldum. Bakın. Mayo. Yapıyorum. Sırlar ayıcı gelme. Bakın şurada. Hemen gidiyoruz. La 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 la. La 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 la. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.